Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Hacer var. Merhaba da Hacer.
Merhaba.
Hadi başlayalım. Dur seni davet edeyim. Davet ettim. 91 kupa. Elimde böyle bir hesap var arkadaşlar. Şöyle bir 6000 kupalık. Gördüğünüz gibi.
Benim çok. Ben çünkü yeni başladım.
22 karakterli. Bibili.
Benim
Sandwich. Mortis var.
Ben bunu istemiyorum abi.
Sonra koltuğumuz var. Roza'mız var. Shelly'miz, Bonnie'miz, El Primo'muz, Daryl'ımız var arkadaşlar.
Benim de Rozam var.
Pemizimiz var. Neyse videoyu baştan söylemiştik. Yani başlayacağımız hazır ver Hacer.
Hazır mı?
Evet. Evet arkadaşlar.
Abi seni takip edeyim mi?
Sen saklan şuraya.
Hayır ben de oynuyordum hani. Biz hep birinci oluyorduk.
Tamam sen de oyna.
Biz hep birinci oluyorduk, hatırladın mı?
Evet. Neyse saklanalım.
Bir gün.
Şuraya saklanalım.
Ben saklanmaya gidiyorum.
Arkadaşlar inşallah karakter çıkar.
Aa bak şeyli.
Yok. Poco çıktı. Dur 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 dur. Poco var orada. Dur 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 dur.
Aa sen onu hallet.
Öleceksin. Evet ölmedin.
Bak onu
Bak bak bir tane daha biri var. Aferin.
öldürdüm.
Al onların şeylerini. Gel yanıma.
Aldım abi.
Biraz burada duralım.
Aa bak şurada şey gördüm.
Ne?
Şurada savaşçı.
Aa!
Dur bakayım. He.
Öldü.
Öldü. Aferin. Orada ben bir tane daha ben var. Onu öldüreyim mi?
Dur ben öldüreceğim onu.
Gel. Öldür, öldür, öldür. Öldürdüm abi.
Aferin. Hesaplaşmaya kaldık. Sen şurada dur.
İki kişi kaldı.
El Primo geliyor. El Primo geliyor. Lan nereye sıkıyor? Şuraya sıkıyor.
Orada. Hayır kaç abi oradan.
Sen de kaç ama.
Kaç abi.
Aa vuruyor.
Hayır.
Ucuna geç. Ha, orada durursan bir şey yapmaz. El Primo nerede El Primo? Aa El Primo öldü.
Aa, öl bakayım.
Dur Hacer. Aferin. Çak.
Öldürdüm. Birinci olduk.
Artı 9'umuzu aldık.
Kupa demek istedi.
Evet.
Eskiden hep sıfır alıyorduk değil mi? Ama şimdi uzmanlaştık.
Evet.
Seni yeneceğim Kayra. Seni görürsem yenerim. Sevmiyorum zaten o adamı.
Evet. 2000 jeton geldi. Bir dakika, yeni diyor sana dükkanda. Ha, kaynaklar. Şuna bağlanabilir miyiz?
Tamam, bir bakayım.
Bende çünkü var o arkadaşlar. Atla diyelim direkt. Giriş şimdi kaydoldun. Devam et. Doğru e-posta.
Abi biraz bekleteceğiz, sorun olmaz değil mi?
Yok yok, sorun olmaz.
Tamam. Onlar öyle diyorsa. Tamam.
Neyse ya, almayalım. Sana çıkar zaten.
Tamam.
Ender Savaşçı varmış. Onu da alamayacağız nasıl olsa.
Ender Savaşçı hangisi?
Şurada. Hani teklif gelmiş sana.
Aa. Bir dakika. Bekle abi.
Tamam. Aa. Muhafız Rico. Your soul is mine. Siyah tavşan Penny. İşte görüyoruz. Aa.
Al abi. Getirdim.
Tamam, hazır de.
Hazır dedim. Hazır. Hazır diyemiyorum he. <laughs> Hadi başladık.
Ya.
Ah. Ne var burada? Aa, ben varım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapıyı neden kapat?
Hacer kapıyı kapat. Bizim kapıyı. Hacer öleceğim.
Sonuncu olacağım. Çıktım.
Öldürdüm.
Çıktım. Çıkıyorum.
Öldürdüm.
3, 2, 1. Baş çıktım.
Oh.
Uf, benim hiçbir şeyim yok.
Oh be. Arkadaşlar içimiz rahatladı. Ah.
Abi bekleme süresi gelecek.
Ah.
Hadi yürü. Şu kıralım biz de.
Yani burada olması olmuyor çocuklar.
Çıkmadım.
Hesaplaşmaya kaldık.
Bağırma lan.
Hesaplaşmaya kaldık.
Hamza sesli ol ben.
Odanıza gidin odanıza. Haydi.
Evet.
Gidin ranzada oturun.
Hacer hadi gel. Mutfakta çekelim gel. Hacer gel. Evet arkadaşlar. Fazla ses çıktığı için çok özür dileriz. Hacer için. Hadi Hacer hazır ver.
Tamam. Canımız gitti. Biraz da canımız gitti ama dayandık.
Sen de niye hazır vermiyor? Bir içeri git geri gel.
İçeride.
Bir içeri git. Gel.
Çünkü sen dememişsin.
Gel gel.
Ay. Canım acıdı.
Gel Hacer.
Şşş.
Abi.
Bak şurada şurada bak. İnternet her yerde çekiyor.
Çekmiyor.
Sizin internet süper. Işık hızlı. Bizim evdeki gibi değil. Bak şurada oturun. Nasıl çekmez oğlum? Turkcell'dir lan.
Çekmiyor bak.
Benimki de durdu.
Gel koridora gidelim. Oyun buga girdi.
Burada girdi.
Adam var yanımda.
Abi dur yanına geliyor.
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Kaç abi. Gaz geliyor gaz.
Evet arkadaşlar. Bayağı ses çıktığı için çok özür. Kapıyı kapat kapıyı. Duymasınlar duymasınlar. Kapıyı kapat. Hacer adam var ha orada. Söyle.
Şeli var. Abi çak.
Arkadaşlar sizden çok özür dilerim.
Kapıyı kapattık da.
Yani çok ses çıktı yani biraz yani oda değiştirdik.
Komşular rahatsız oldu. Biz de kapıyı kapattık.
Biraz işte hadi. Aa buradalar. Hacer, Hacer ultiyi kullandı. Aa öleceğim.
Ben de öleceğim. Süper gücümü kullandım.
Ay.
Öldürdüm. Çak. Devam.
La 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 la.
Devam.
You win.
Özür dilerim biraz komşular yine rahatsız oldu. Ablam girdi de.
Mıymang gibi sesi çıkıyor ya.
Hadi hazır ver.
Abi bir dakika, ben şey yapacağım. Abi
Kulübü tanıtayım. Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz isterseniz. Hamza ve Ramazan ismi. Kuzenimle benim ismim. Dur düzenleyeyim bir kulübün ismini bari.
ben bir şey yazacağım. Abi yardım eder misin?
Bir dakika.
Ramazan.
Gelebilir.
Kara Brawl Stars'ta değil. Değil mi abi?
Neyse. Yok. Hadi hazır ver.
Tamam abi, neredeyim? Mi? Çık. Çık. Git. Hazırım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi o
Birazdan kediye gider miyiz aşağıdaki?
gideriz.
Yay.
Bu videodan sonra
Let's go. Bunun sesi de çok güzel değil mi? Öldüreyim. Geliyorum. Seni de öldürelim. Biz abimle takımız. Abi en güçlü kişileriz. <laughs> İyi oldu ya ultini kullanmam. Şurada kötü kişiler görüyorum. Gel gidelim. Canım çok benim.
benim de çok... Onu al.
Aldım.
Aa, Colt var burada.
Geliyorum yanına. Dur abi.
Öldürdüm öldürdüm. Hesaplaşma.
Geldi. Hesaplaşma ne olduğunu bilmeden abime soracağım.
Hayır.
Öyle bakayım. Öyle. Çok sinirlendim ha. Ben sinirlenince çok kötü olur. Öldüm. Oh, iyi ki abim ölmedi.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik ve bay bay.